Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar, kusura bakmayın. Bu biz savaşa girdiğimiz için en son yağmaya çıkamamıştık ama savaşın bitmesini bekleyeceğiz. Birazdan savaş bitecektir ama ben siz savaş bitene kadar sıkılmamanız için videoyu duraklatıyorum şu an. Tabi bu arada benim çocuğum olmuş. Çocuğu oyun bana haber vermedi, neden bilmiyorum. Öyle olabiliyor arada. Ben bunu eğitmiyor, eğitmemişiz. Bunu da eğitelim. Daha iyi olabilirdi ama hiç zeka emaresi olmamasından iyidir. En azından artı bir başlayacak hayatı. Buradan kendisine uygun dahi bir çocuk bulamadık. Dahi bulamadıktan sonra aslında böyle bir çocukla evlendirmenin herhangi bir mantığı yok ama en azından zaten on sekiz yaşına gelene kadar herhangi bir sıkıntı olmayacak kendisi adına. on sekiz yaşına gel, e, gelmediği müddetçe evlilik gerçekleşmeyecek. Hem de biraz zeki olan bir kızı ailemize katmış olduk. Hiç stres kazanmaya gerek yok. Bu, bu aile arkadaşımız, ailedeki veli nimetimiz de olsa kendisi, bu arkadaş için herhangi bir strese katlanmaya gerek yok. Zaten onu ben varis olarak seçmeyeceğim için. Ve buna değinmedim. Şu an oynadığımız Alba devletinde varis seçiyorsunuz resmen. Bu tıkladığınız tıkladığımız zaman burada herhangi bir bireyi, aile bireyini varis olarak seçiyorsunuz. Kardeşinizi seçebilirsiniz, işte evladınızı seçebilirsiniz, kız kardeşinizi seçebilirsiniz. Veya herhangi bir sizin hanenizde şu an ikamet eden arkadaşlardan herhangi birini de seçebilirsiniz de. Hiç gerek yok. Ama bunlar bizim hepsi akrabamız galiba. Bakalım. Akraba ama işte benim kız kardeşim değil veya kar-, e, yeğenim değil ama soy ağacından bağlıyız. Anladığım kadarıyla.
Ben tekrar duraklatıyorum. Tabii şunu söylemeden geçmiş olmayayım. Burada gördüğünüz asker, asker sayısını fullediğiniz zaman konsüle tıkladığımız takdirde burada herhangi bir işlevi olmuyor bu arkadaşımızın. Artık buradan çekmemiz lazım. Ya askerleri eğitim moduna getirmesi, getirmemiz lazım ki benim için herhangi bir anlam ifade etmiyor. Çok az miktarda bir kazanım sağlıyorum. Ama buna tıkladığımızda Edinburgh şehrine e, vergi alınabilir bir hale daha kısa sürede getirecek. Buradaki asayişi sağlayacak kendisi. on bir yıl verdi ama on bir yıldan kısa süreceğini tahmin ediyorum. Çünkü şu an yeni fethettiğimiz için bunun da biraz etkisi var. Ve etki geçtikten sonra biraz daha kısa sürecektir. Veya buraya hiç yap, yaptırmayabiliriz bunu. Şu an elimizde olan bu toprağımız var. Buraya denersek mesela yedi yıl. Bu etki e, yeni fetih etmemizin etkisi geçtikten sonra yaklaşık olarak dört yıl beş yıl süreyle topraklar rahat bir şekilde vergi alınabilir oluyor. Bunu da bildirmek istedim. Bunu da paylaşmak istedim. Bildirmek diye, kusura bak. Karşıma böyle bir olay geldi. Bizim istediğimiz zaten öğrenim puanı. Buraya tıklayalım. Alalım öğrenim puanımızı. Ve burada istediğimiz yeteneği aldıktan sonra diğer karakterlerle ilişkiler bizim açımızdan daha iyi olacak. Evet arkadaşlar, şu an Batı Fransa'nın yaptığı savaş sonlanmak üzere olduğu için videoyu tekrar başlattım. Ve birazdan bitecek. Ve çok inanılmaz büyük bir devlet oluştu burada. Bizim dostumuz olduğu için herhangi bir sıkıntı oluşturmayacak. Bizim tabi yağma yapmamız gerekiyor biraz. Tabi savaş da ilan edebiliriz. O kadar fazla bekledik ki. Tekrar savaş ilan edilebilecek süreye geçmiş bulunmaktayız. Ama saldırdığımız takdirde bir süre bir süre değil aslında. Yine aynı arkadaş bunun dostu. Yine yenebiliriz ama ben şans eseri yendiğimiz için bir, e, bundan yap, önce yaptığımız savaşta tekrar aynı riski almak istemiyorum. Şu an yağmamızı yapıp ordumuzla güzel bir yağma yapıp paramızı kazanıp prestijimizi kazanıp kazasız belasız bir şekilde evimize dönmek istiyorum şu an. Oradan başlayalım yağma yapmaya. Burada yağma yapılabilecek toprak var. Burada fazla bir geliri yok ama fazla asker de yok. Bize pek bir sıkıntı oluşturmayacak galiba. Buraya gidersek.
Bu arkadaşın çok askeri oluyordu. Her zaman da oluyor. Karizmatik bir lider galiba. Niçin ya da bu toprak çok getirisi olan bir toprak. Şu anda az da olsa biraz yağma yapmış olalım. Buradan hiçbir şey alamıyoruz. Her yeri yağmalamışlar. Zaten bu top, bu devlet de bizim bizim gibi bir kabile devleti olduğu için ve kuzeyimizdeki devlet de aynı şekilde yağmalayabildi. Yağmalıyor zaten. Bize pek bir şey kalmıyor. Burayı da alalım. Buradan da bir şeyler alabiliriz. Arkadaş buraya da gitti. Ama buraya geçmedi. Buraya biz geçebiliriz. En azından öyle gördüm. Bana saldırmaya geliyor ama yenemez. Tuhaf. Keşke ikisini birlikte saldırsaydım. O zaman yenerdi. Ama bana da destek gelmiş oldu arkadaş. O da yağma için geldi. Bu topraklara galiba. Bana destek yapmış oldu. Sağlamış oldu. Evet. Kim öldü? Generalimiz mi öldü? Zaten yaralıydı kendisi ama yok ölmemiş. General değil mi? Yok. Bu farklı bir kimse. Bundan en azından işinin ehli olan bir diplomat getirtmiş olduk. Toprağı da yağmalayalım. Buradan güneye inemiyoruz. Ee, bu devlet tuhaf bir savaşa kalkışmış. Niçin kalkışmış bu savaşa? Hmm. Ofansif bir savaş mı yani? Anlamadım. Evet. Tuhaf bir şekilde ofansif bir savaşa kalkışmışlar ve biz zaten biraz önce ordularını biraz tarumar etmiş olduk. Ama bu arkadaşın hiç askeri yok şu an. Çok tuhaf. Niye böyle oldu? Anlamıyorum ama bu da bizim işimize yarayabilir şu an. Bir geri dönelim. Gördüğünüz gibi hem prestij hem de para kazanmış olduk. Evet arkadaşlar, orduları dağıtıyoruz. E bakalım şu an bu arkadaşa saldırılabiliyor mu? Tek toprak için saldırmak istemiyorum doğrusu. Demiş ki senin claimlerin bunlar, bunlar için saldırabilirsin ama tekrar üçüncü seviye mi istiyor bana? Anlamadım. Bu da ne demiş bana? Fame'im düşük. Yine anladığım kadarıyla tuhaf bir şekilde yani. Bu arkadaş için de saldıramıyorum. Hiçbir şekilde saldıramıyorum şu an.
Tek toprak için saldırılmıyor zaten anladığım kadarıyla. Saldırılıyor ama ne o, bana ne getirisi olur? Hiç pek bir getirisi olmaz. Yağmaya çıkabilirim ama arkadaşın topraklarını. Bin kişi hiçbir şey yani. Şurada tekrar orduyu ayağa kaldırıp bu arkadaşın topraklarını yağmalayalım bu sefer de. Keşke hiç bozmasaymışız orduları. Bu toprak yağmalanmış zaten. Kötü oldu. Başkent olduğu için işimize yarardı o bu toprağı yağmalamak. Bu şu anda bize sıkıntı oluşturmuyor ama öleceğimiz zaman bu tarz kimselerin varis olarak gözükmesi sıkıntı olacak. Kardeşimiz bize ziyafete davet etmiş. Katıldık. Ne olacak? Bize getirisi olacaktır ama dediğim anda götürüsü oldu tuhaf bir şekilde. Prestij, en az prestij kaybedeceğim seçeneğe tıklıyorum. Çünkü prestij önemli olan kabile devletlerinde. Arkadaşlar ilişki geliştirebiliriz. Geliştirelim. Burada yine getiriye bakıyorum. Ne verecek burada bize? Öğrenim. Öğrenim. Tabii ki de alırım. Kitap okuyalım. Bol bol. E şu kültürde de tabii ben ilk başta ne açıldığına bakmadım ama hiç önemi olmayan bir şeye doğru gidiyormuşuz. Tuhaf bir şekilde neden ben bakmadım buna bilmiyorum. Bunu aldığım takdirde çok rahat bir şekilde kıtada genişleyebilirim. Buraya giremiyoruz. Buradan üç altını alacağız. Tuhaf yani. Bu topraklar zaten yağmalanıyor. Ben gidene kadar muhtemelen yağmalanır. Ben şunu da alayım en azından alabiliyorken. Sonra buraya tekrar uğrayabilirim. Orduyu kapatmadan oraya doğru yürüyebiliriz. Kardeşlerimize teşekkürlerimizi ilettik. Gele gele üç altın üç prestij. Şu, şu an orada oturuyor olsaydım, hiçbir şey yapmıyor olsaydım daha fazlasını zaten bir şekilde kazanmış olacaktım. yüz altınlık esir olduğu için ben bunu on altı altına bırakmak istemiyorum. Siz tabii ihtiyacınız olduğu takdirde paraya bırakabilirsiniz. Buradan gidelim tekrar. Çok büyük ordu getirmiş. Ve bu devlet güçlü orduya sahip olan bir devlet. Kuzey, e, bu tarz devletler, kabile tarzı yönetilen devletler genelde güçlü orduya sahip olduğu için fazla bulaşmak istemiyorum. O yüzden orduyu dağıtıyorum şu an. Bir şekilde kendini toparlamış. Halbuki hiç asker çıkaramayacak pozisyondaydı. iki bin askerini gördük kendisini şu an. Korkutucu yani.
İlerledikçe bunun altın şey e, verebileceğim para artacak. Burada unsur yapabiliriz ama işte ilk başta kendi bulunduğumuz bölgedeki düklüğü kurarsak çok işimize gelecek. üç yüz prestiji de almış olacağız. Şu an babadan para isteyebiliyoruz ama gerek olmadığını düşünüyorum. Paramız var zaten. Unsur yapmak için de bu arkadaşın şu an savaşı var anladığım kadarıyla. Onun savaşını bitmesini bekleyeceğiz yine. Bakıyorum. Burada herhangi bir şey yazmamış sebebini ama işte elli prestij düşer falan filan. iki yüz elli altın. Ha, pardon onu görmedim. Ben de zaten altın var zannediyordum ama babadan bunun için yardım istemek biraz saçma olur benim açımdan. Zaten birazdan birikecek o para. Dindarlık ama önemli olan bir şey. Çünkü burada çoğu, neredeyse bütün devletler sizin de dininizde olmadığı için, hatta İrlanda'yı da sayarsak, İrlanda'daki küçük devletler. Bu arkadaşa saldıracağımız zaman bile benim dinimden olmadığı için bu şekilde saldırabiliyorum. seksen dindarlık istiyor benden. Tek bir toprak için. Yani pahalı olduğu için de şu an bekleteceğim. Papa'nın bana vereceği bir yardım kalsın. Şu an süreye bir bakmak zorundayım arkadaşlar. Tamam, şu an fazla ilerlemişim. İlerlemediğimiz için süre anlamında devam etmeye çalışacağım. Bakalım. Bakalım neler olacak. Şu iki yüz elli altını bitirmeden önce asker alalım. Askerler de yüklenmiş olur. Ne alabiliriz? Şu an benim için kılıçlı piyadeler çok daha önemli. Ne yalan söyleyeyim. Bana bir yerden herhalde şey geldi. Prestij geldi. Benim prestijim daha az. Sağ olsun. Hanım veriyor bu prestiji bana. Sağ olun. Ve tekrar ben yeni bir çocuğun sahip olduğumu göremedim tuhaf bir şekilde. Bu arkadaştaki e, eğitim görevimi sonlandırıyorum. Ve küçük oğluma devrediyoruz eğiticilik vasfımızı. Bunun da herhangi bir insan eğitse herhangi bir sıkıntı oluşturmaz zaten. Eğitileceği kadar eğitilmiş, on beş yaşına gelmiş artık.
Bakalım, devam edelim. Ben biraz daha asker alayım. İki okçu daha alalım. yüz elli prestij daha geldi. Tuhaf bir şekilde. Ve Iron Man modunda oluyor. Yani göstereyim <laughs> arkadaşlar. Easy modda değiliz. Ama Easy modda da hiç oynamadım. Böyle şeyler oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum ama. Tuhaf geldi bana niyeyse. Evet, isyancılar dedi ki bir şeyler dediler tabii. Hiçbir zaman kabul etmediğim için. Yine kabul etmeyeceğim. iki yüz kişiyle isyan etmişler bile tuhaf bir şekilde. Böyle bir olay var oyunda. İsterse yüz kişi olsun. Yine sana isyan ediyor. Senin ne kadar ordun güçlü de olsa tuhaf bir şekilde isyan ediyor adamlar sana. Bakalım burada satabileceğimiz arkadaşlar. Evet, biriktir, bekledim bekledim bekledim. Arkadaş kendi elindeki topraklardan oldu sanırsam. Yo, olmamış ama para karşılığı almıyor. Niye almasın? Piç. Ama anladığım kadarıyla piç olduğunu öğrenmiş. Böyle bir durum var. Şu anda almayı vazgeçmiş. Tuhaf bir şeyler oluyor. Yani bizim benim kardeşim aldatmış mı yani bu arkadaş? Böyle mi olmuş? Ya olmamış mı? Hiçbir şey anlamadım şu an. Ama kuzenin olduğunu söylüyor. Her halükarda kuzenim olacak bu kızdan ol, kadından olduğu için. Çünkü bana para veriyor olması lazım yani. Tuhaf bir şekilde vermiyor artık. Nerede? Salalım gitsinler. Hiç durmalarına gerek yok. Bu kız da gitsin, ne gerek var. Bir şey alabiliyor muyuz? Ufak bir tane yardım. Bize bir e, bilgi sağlasın. Ufak da olsa, pek işimize yaramayacak da olsa. Bunları kapatalım. Ordumuz toparlandı galiba. Tabii benim yapacağım bu hırsızlık işi vardı biraz. Onu da yapalım. Onu da hallettikten sonra bölgelere fethedebilir miyiz? Tekrar. Bana şans veriyor mu? Veriyor. Hangi bölgeyi fethetmek isterim? Bu bölgeyi, e, şu ufak gözüken bölgeyi fethetmek daha işime gelebilir. Bakıyorum şu an. yirmi bir yirmi bir vergi. sıfır nokta yirmi bire otuz dokuz. kırk bire yirmi beş tabii ki de burayı fethetmek daha işime gelecek. Ne kadar ben yönetmeyecek olsam, yani vasalımı verecek olsam da ama yanlış da yanlış bakmışım. O sıkıntı oldu. Yine yanlış kralın yanlış toprağına göz diktik. Buradan da orduyu kaldırıp çok rahat bir şekilde alacağız. Arkadaş toprağını. Ne kadar getirirse az da olsa hiç olmamasından iyidir yani. Güzel bir savaşçı oldu kendisi. Ama varisim olmayacak. O arkadaşa biz bu da olmayacak varisim. Ama yarın bir gün komutanım olur. Askeri anlamda işimize yarar kendisi. Ya niye böyle bir şey yani bu de böyle bitirmez yani. Ne kadar askeri var? Ben bunu dövebilirim yarısıyla. Zor da olsa. yirmi birde stratejisi var arkadaşım. Ben bunu bir şekilde dövebilirim. Zor ama. Çünkü bu devletler çok güçlü oluyor. Vurduk. Yağmalamış da olabilir. Ben çekmeyeceğim orduyu. Savaşta kadar savaşsın. İki kişi yani tuhaf bir şekilde bütün orduyu mahvetti ya. Hakikaten şaka gibi. Biz bunu kapatalım. Bu hesap burada kapanmadı. Diğer bir orduyla geleceğim bu sefer de yani. Böyle olmaz bu iş. Başkentimi yağmalayacak ama ben bu işi burada bırakmam. Bana saldırı açmış ufak iki devlet var. Bunlara bir şekilde yen- yeneriz. Bir sıkıntı olmaz bunlar. Ben şu an başkentimle mücadele ediyorum biraz. Prestij kaybetsek burada daha iyi olur. Mecbur buraya yürümek zorunda. Bu sefer öldün. Geri zekalı arkadaşım. Cebindeki parasını da almış oluyorsunuz bu sayede. Fazla bir şey değil ama hiç alamamış olmaktan iyidir. Burada da diplomasiden anlayan bir arkadaş lazımken bana önerdiği arkadaş tabii gücü elinde çok fazla güç bulunduran insanlara veriyorlar ama bana da biraz anlaması lazım yani diplomasiden. Ne olursa olsun, ne sıkıntı yaparlarsa yapsınlar.
Burayı alacağız. Zaten savaşınca muhtemelen bitecektir ama sıkıntımız olmadan alacağız burayı. Evet, din şey kültür din nereden çıktıysa kültür değiştirme işimiz tamamlanmış. Benim elimde bulunan toprakların kültürünü değiştirmeye daha biraz daha öncelik vermeye çalışacağım. Yine her toprağını değiştirmek tabii ki önemli. Bu toprağı da birisi bir arkadaşımıza verelim. Şu an bana hiçbir katkısı yok zaten. Ama kuşatma altında olduğu için veremiyorum. Şunu bir halledelim. Bana savaş ilan eden arkadaş bu. O yüzden bunun toprağına ilerleyeceğim. Hatta bunu orduyu böleceğim biraz sonra. Orduyu böleceğim. Yarısını terhis edeceğim. Çok az asker olduğu için rakip taraf. Veya şu an savaşta bitebilir bu arkadaş bir şekilde. Yok. İstediğim gibi olmadı. Bütün orduyu dağıtamadık. Bir kişi var ama ordu olarak gözüküyor niyeyse. Şimdi dağılabilirler. Niyeyse olmadı. Ben bunu kapatayım. Bu askeri orduyu. Bir dakika arkadaşlar. Ne kadar süre olduğuna. Arkadaşlar yeterli süreye ulaşmışsınız videonun bitmesi için. Videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, video hakkında yorumla, yorum yazmayı, beni herhangi bir konuda da olsa bilgilendirmeyi, yardımcı olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.